Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz ama arkadaşlar Roblox'ta garip oyunlara bakacağız, evet. Başta da yazdığı gibi arkadaşlar garip 3 tane oyuna bakacağız arkadaşlar. Bunlar normaldeki üçü de korku olacak arkadaşlar, vazgeçtim yani bir tanesi korku olacak bu videomda. Ben diğerleri de korku olur yani. Bu oyunu şimdi şöyle oldu arkadaşlar. İlk oyunumuz bu. Bu oyun ismi arkadaşlar Boğulan Gemiler. Yani Sinking Ship, tövbe estağfurullah. İşte arkadaşlar bu oyun ismi arkadaşlar Boğulan Gemiler. İlk oyunumuz arkadaşlar böyle bir oyun. Ben ikinci oyunumuz arkadaşlar korku oyunu olacak. Üçüncü oyunumuzu bilmiyorum. Ben bir yerden arkadaşlar bulacağım. Bu oyunda arkadaşlar burada bir tane gemi var. İşte oraya gidiyoruz arkadaşlar. Batmayı bekliyoruz ve burada gemi seçebiliyormuşuz. Bu ne abi? Mesela bu Titanic'e benziyor. Bu şeye benziyor abi. İsmini unuttum. Bu neydi ya? Bir adı vardı. Neydi bunun adı? Ya vapur muydu? Vapurdu galiba bu. Vapur araba bu araba alanlardan değil galiba. Ben ama Titanic'i seçiyorum. Evet, Titanic'i seçtik şimdi. Bu ne abi? 299 Robux mu? Abi biraz fazla değil mi yani? Şimdi o abi batmaya başlamış bile. Aha. Oyun hakkında burada çok da bir fikrim yok. Ne oluyor abi? Şu an burada su var. Suya değince ölüyoruz mu? Ana suya değince ölüyoruz. Dur dur çıkak. Tepede arabam var. Bana mı öyle geldi? O araba var lan orada. Dur dur dur, oraya girmem gerekiyor benim. Çok karışık burası bu arada. Ne oluyor abi? Bu ne? Orada bir şey var, bu ne? Ha, kola falan filan var. Ama ben öleceğim. Abi araba var. Abi bak batıyor burası. Çok fena bak batıyoruz şu an. Aa o ne lan? Adamlar yardım gemisi getirmişler. Harbiden de yardım gemisi getirmişler de. Buna binersem ben hile sayılır. O yüzden binmeyeceğim. Herkes de biniyor. Hani yardım gemisi. Aa evet, bu şuradan geldi. Ben ama o Robux'lu. Biz teşekkür ediyor adama galiba. Kardeşim roleplay yapmıyoruz burada. Selamünaleyküm abicim. Oğlum adam Tesla lan. Adam Cybertruck. Ne Tesla'sı abi? Cybertruck adam, ne Tesla'sı? Görüyor musun? Allah ben buraya düştüm. Ben buraya nasıl kurtulacağım? Aa kurtuldum. Battık ya, çok hızlı battık. Niye bu çok hızlı battık? Tamam ben o zaman şeye gidiyorum. Şuraya doğru gidiyorum o zaman ben aga. Reset çekmeyeceğim, direkt oraya doğru yüzeceğim. Ama yetişebilir miyim ki? Harbiden de yetiştim he. Çok da uzak değilmiş. Yetiştim he. Birisi bu. Aa az önceki gemi bu abi. Şunları bilmeyelim artık. Bak video çekiyorum az önceki şey. Allah'ım. Video çekiyorum az önceki yani video çekiyorum, başka şeyleri de göstermem gerekiyor bak. Bu ne abi? Ha bu şeydi o. Oğlum bu ne lan?
Fena büyük bir gemi seçildi. Bu az önce vardı da ben buna bu kadar... Pardon. Şuradan spamlanıyorduk. Biz bunun bir motor odasına spam... Aa, motor odasındayız. Oh. Şuralara bak abi. Bir tanesini ateş etsem kurşun. Silah tabancayla bir tanesini ateş etsem acaba ne olur? Abi bunların ayarlarıyla oynayabiliyorsam çok iyi olur. Aga be, oynayamıyorum. Galiba. Harbiden de oynayamıyorum. Keşke oynayabilseymişim. Bu arada gemi batmaya başladı bile bakın. Yok, başlamadı galiba. Sanki burası biraz çökük gibi. Bir dakika. Evet, batmaya başlamış, bakın görüyorsunuz. Abi şu ortalarda neler var? Çok merak ediyorum. Muhtemelen yük gemisi değil. Ya, yük gemisi gibi bir şey daha, ben bugün niye konuşamıyorum? Buraya herhalde bu kömür. Bu ne abi? Ne bu? Toz ne bu? Şey mi? Lavın abi lavın ne işi var? Ne lan? Bir şey taşıyor belli değil. Bu ne? Ne abi bu? O, bu ne lan? Kum var burada. O kesin bu kum oldu. Bu ne abi? Herhalde bu da redstone. Bu ne? Asfalt. Hepsini sallıyorum bu arada arkadaşlar. Bakalım burada ne varmış. Şu üst kata çıkalım. Aha! Kontroller oynayabiliyor muyum? Hayır. Aga be. Keşke birisini oynayabilseymişim. Aa, bir dakika. Motor gücü daha %100. Ana o azalacak mı? Öyle bir mantıkla yapmışlar mıdır lan? Orada abi orada bir ama parçalan şey olmuş, ölmüş. Silecikler var burada. Burada da yeşil ışık var, kırmızı ışık var. Yana doğru batıyoruz birazcık. Aşağımızda ne var? Bakalım burada ne varmış? Yemek odası işte galiba. Şöyle bir çılgınlık yapıp aha! Ha, orada gemi yatık ya zaten. Yatık yani gemi böyle şey olduğu için böyle dolaşabiliyoruz burada. O iyi olmuş. Bende mi oyun yüklenmedi? Bunlar şöyle bir devam edelim. Bu ne abi? Evet, burada birisi oyun oynamış. Gemi çok. Aha. Selamünaleyküm. Bu kapı bir ses geldi. Abi gemi ortadan ikiye bölündü. Dur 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 dur. Oraya doğru gitmem gerekiyor. Ama yok ya. Orası ben şuradan bağlanıyor. Abi sen niye böylesin? Evet orası. Aa abi Allah'tan gitmemişim. Burada su var. Kardeşim gel sen yardım edeyim. Heh. Abo abi gemi gitti. Dur, yardım etmem gerekiyor.
Oğlum çabuk lan. Çabuk çabuk öleceğim. Dur öyle hemen ölür müyüm ki? Harbiden de hemen öleceğim he. Abi çıkartın beni buradan. Heh. Kaç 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 kaç. Önümde Cybertruck var. Kaç. Abi bu iş, umarım camdır bu. Allah ses cam değilmiş de zaten sıkıntı yok. Ben nasıl anlayamadım abi onun cam olduğunu. Cam olmadığını nasıl anlayamadım abi, ben niye bu konuşamıyorum? Arkadaşlar ben nedense videolardayken konuşamıyorum. Onu bir şey yapın. Sizler biliyorsunuzdur. Burada da bu işte şey antenler, aha yardıma geldi. Bu sefer girsem mi acaba? Girerim ya bu sefer yine. Yine. Bu eleman dakikada bir yardıma geliyor abi. Kendi başımızın çaresine bakmaya çalışıyoruz. Ama dur, burası şurası boş kaldı. Simetri hastaları şimdi. Ben de simetri hastasıyım arkadaşlar. Hiç sormayın. Doğrusu boş kaldı. Evet. Şu an gemideyiz abi, gidiyoruz. Aga inşallah bizi şeye götüreceksin. Abi bu daha çok uzaklaştırdı bizi oradan ya. Almak için şunları. Adamlar demek ki gelmek istemiyor, boş ver. Evet arkadaşlar. Şeye geldim. İskelelere. Neyse arkadaşlar, diğer oyunumuza hemen geçelim bence. Çünkü bu oyun artık sıktı. Peki oyunumuz arkadaşlar ise bir korku oyunu ve arkadaşlar bu korku oyun iShowSpeed ile ilgili. iShowSpeed falan hepiniz biliyorsunuzdur. Onunla ilgili bir korku oyunu yapmış adamlar nedense. <laughs> Çok alakasız duruyor da girmek zorunda. Ve evet. Ve şimdi evet, çünkü daha arkadaşlar oyun var yüklenmedi. Çünkü Batman'in donu yok. Tövbe tövbe. Oğlum bu ne lan? Köpek. Aa, şimdi ben buna tek başıma girmeyeceğim için 4 kişilik bir ayar hazırlıyorum. Abi niye hemen bir spamladı? Abi ben tek başıma niye geldim? Abi ben tek başıma gelmek istemiyorum. Ne? Çekiş mi? Ben burada yazını yapıyorum. Chicken sandwich 2 dolar. Niye bu çok ucuz diyecek mi? Abi. Ha bu şeymiş bu. Bu da jumpscare. Tamam o zaman kapıyı açalım. İnşallah baş... O ne lan? Abi bu kameradan bir şey çıkmayacak inşallah. Flashlight var. Hayır, Robux'lu. Çakmak var ya. Kesin bu çakmakla bir şey yapacağız. Neyse biz düşünmeden şunu bir yapalım. Bu neymiş abi? Ne oluyor? Aha bir şeyler oldu. Şu an ekran gitti. Abi ambulans sesleri geliyor. Bir dakika, bende sesler kısık. Muz varmış. Saati aç diyor. Ben de kapıyı açacağım. Ya hayır, Mustafa istemiyorum. Çabuk ol.
Abi duvardan alabiliyorum. Duvardan alacağım. Aldım. Oo, bayağı pislik var. Abi yavaş. Kapıyı niye kapattın, gözünü seveyim. Temizle temizle. Pıs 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 pıs. Aç şurayı da. Pış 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 pış. Adam gitmiş. Ayva yedik abi. Adam gitmiş. Adam olmadan ben nasıl yaşayabilirim ki? Şimdi adam gitti. Kesin arkadaşlar tarihin en korkunç şeyleri olacak. Burada bir şey var. Tuvaletmiş burası da. Tamam, orada son bir yer kaldı. Şöyle bir ses kısmak istiyorum. Arkada ama müzik var. Böyle tatlı bir tane komik bir tane müzik var. Abi bunları ne ara kirlettiniz? Gözünü seveyim. Şunu çabuk çabuk. Tamam. Bir müşteri için bekleyin. Yani müşteri tamam şart. Abi bu niye bu kadar çok kapı var ya? Kapıdan girdi tamam. Hadi. Beyefendi çabuk gelin, dur ben dışarıya çıkacağım. Ha, çıkmasam aha geliyor. Hemen şöyle geçelim. Selamünaleyküm. Müşteriye hizmet ediyoruz, evet. Tamam, şu an tatlı tatlı oynuyoruz. Bro. You like chisel şey midir nedir işte bir şeyler falan filan. Excuse me? Biz de diyoruz ki ay bir dakika. Abi bu ne lan? İçeri silah sokmak yasaktır. Niye içeriye silah sokmak yasak da? Ben bu çekici almak istiyorum aga. Kaç Robux? 69 Robux'muş. Dışarıda araba var. O birisi şeye basıyor. Korna nereden çıktı? Birisi zile basıyor. Ay, galiba benim arabam. Bu oyunda zıplama yok. Orada bir tane ne görüyorum ben? Oraya doğru gidebilir miyim ki? Ya, gidemiyorum. Aa, görev vermiş bize. Tamamdır, gidiyoruz hemen. Ama o arka şey, arka bahçe mi? Ha yok, burasıymış. Tamam. Aa, kutuyu aldık. Ay bu ekranımın yarısını kaplıyor bu arada. Ne yapacağım şimdi ben? He, ürünleri koyuyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, ben bu kutuları yerleştirdim. Arkadaşlar burası sizin niye böyle geliyor derseniz böyle dombik gibi. Ağzımda çubuk kraker var. Evet, burada bir tane telefon var. Bu ne abi? Neyse açalım abi şunu. Abi IShowSpeed konuşuyor. Siz tabi duyamıyorsunuz çünkü bazı oyunlarda telif müzik var da IShowSpeed konuştu. Ayda. Sen sıradan bir müşterisin değil mi? Ben Ronaldo fanıyım. Haberin olsun. Abi şeytan IShowSpeed. Hayır. Hayır, ben değilim.
Beni olur rahat bırak. Bu IShowSpeed'in kapısıymış. Ne olur beni rahat bırak. Ya abi çöpleri ben çıkartmasam olur mu ya? Niye ben bu iki kişilik girmedim ki? Niye tek kişi girdim ki ya? Ya kesin başıma bir şey gelecek ya. Ya. Abi gitmesem oraya, şu arkalarda çıkış var mıdır acaba? Hiç bakmak istemiyorum. Abi kesin başıma bir şey gelecek. Burada niye böyle hani insanlar uyuyor ya bunun içine girip. Niye ondan var? Abi. Ben belli ki şuradan bir yerden gireceğiz. Buradan mı gideceğiz? Yo abi. Demek ki arkada çıkış var. He, aynen öyle, burası çıkışmış. Abi başıma bir şey gelecek değil mi ya? Çok belli ya. Böyle tarz oyunlar işte çöp atmaya çıkarsan başına bir şey gelecek. Emin. Gören müşteri bekleyeceğiz. Selamünaleyküm. Abi. Kaç. Sen normal birisin değil mi? Sen normal birisin değil mi? Aa, oyun bu arada arkadaşlar nedense birazcık şey troll gibi geldi çünkü IShowSpeed'in seslerini hani bu seslerine falan filan koymuşlar. Yani hem korku hem de komik, yani karışık. Evet. Doritos var burada bir tane mi abi? Abi bu arada reklam değil arkadaşlar, şey yapmayın. Bu ne abi? Bir dakika, bu GTA 5'teki şey değil mi? Stop. Dur. Belki ben durmak istemiyorum. Tuvaletimizi yapacağız. Abi ben tuvaletimi yapmak istemiyorum. Kesin birisi gelecek tuvalet. Arkama baktığımda birisi çıkacak değil mi? IShowSpeed'in abi burada ne işi var ya? Selamünaleyküm. Abi çok güzel birisine benziyorsun. Ya, o yüzünün haline. Dışarıda IShowSpeed'i mi gördün yoksa? Hadi abi. Abi. Radyo değiştir varmış. Bakayım bir. Aa, radyoyu kapattım. Aç aç. Heh.
Gitme ne olur gitme ne olur gitme. Yani birisi burada zile basıp basıp duruyor. Bas abi, telefona bakacağım bir de. Hiç kimse konuşmuyor bu arada. Aa, oraya gitme. Bir dakika biz. Ayşe bir. Abi. Abi saklanacağız mı yoksa ya? Selamünaleyküm abla. Abi minyon. Bir dakika, bu kadının ağzı niye böyle? Niye şurada şeyler var? Abi sen bu ne şeytan? Niye böyle Dracula gibi dişlerin var senin yanlardan? Kadının Dracula gibi tek dişleri var. Abla sen kesin bana bir şey yapacaksın da. Sen burada bekle, ben bir dışarıya bakacağım ya. Tamam, hiç kimse yok. Abi şurada niye otobüs var? Bu ne abi? İçecekler var. Kahveymiş. Hayda. Abi kaç metre ötede geçen elektrik paneli mi var? Bir dakika. Abi biliyordum çakmakla bir şey yapacağımızı. Hayda. Ya abi kesin başıma bir şey gelecek. Kesin bir olay var ya. Dışarıya çıkmamı istiyor benden. O ne tarafta, galiba bu tarafta. Evet. Aa, yine çıkmama izin vermiyor. Abi arkadan gideceğiz. Şu kapıyı ne olur kapat abi. Otomatik kapı değil mi bu? Niye kendiliğinden kapanmıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayakla hocam. Sağ ayakla çıkmadık bile ki. Çabuk ol. Abi bir şey gelecek. Kesin bir şey gelecek. O ne lan, orada bir şey var. Şuranın arkasında değil mi? Aynen öyle. Gerçekten tornavida mı lazım? Allah'ım, parkur mu yapıyorum şu an bir. Kesin var ya ben bir yerden izleniyorum da. Hiç farkında değilim. Tamam, ışığa çok da ihtiyacımız yok gibi de biz çok da fazla karanlıkta kalmayalım. Belki Doors mantığı vardır. Olabilir. Hani belki yoktur. Belki de vardır. Çabuk ol. Yap. Açma. Tamam. Oğlum geldi ki elektrikler. Ben niye açıyorum bunu? Ne olur olmaz. Şöyle sokaktayız abi şimdi.
Abi. Elektrikler sanki gelmedi. Dışarıda geldi, burada gelmedi. He is coming. Gizemli mi? Abi. O geldi de lan bizi. Saklanıyoruz şu an. Saklandım. Saklandım, saklandım. Şu çakmağın olur şeyinden çıkar. Abi, tam. Abi burada. Abi kesin beni bulur ya. Harbiden beni bulur. Hadi. Bir müşteri için bekliyor diyor hala, Allah'ım. Görmüyor mu şu sak abi önümden geçecek değil mi? Bismillah. Hadi. Oha. Aman tanrım deyip önümden geçti. <laughs> Ya oğlum ne oluyor? Çıkabilir miyim? Çıkmayayım abi, ben şimdi beni öldürür öldürür. Aa. Bu son değil. Polis geldi ve lanetli aşağı bizi uzaklaştırdı. Onu yakalamış olmalılar. Başka oyuna geçtik. Bu da bir korku oyunu olacak. Legacy Foxy from FNAF The Doom. Evet, FNAF The Doom. FNAF Legacy Foxy from FNAF Doom. Tamam mı? Bu kadar. Arkadaşlar bu oyun hakkında fikrim yok. Kaliteli bir oyun diye tahmin ediyorum. Aha. Oyun yüklenmedi, bir dur. Bir dur. Bir dakika, oyun yüklenmedi abiciğim. Ne oluyor? Bıçak sesleri geldi. Aha, yüklendi tam. Yüklenir yüklenmez arkadaşlar az önce bir bıçak sesi geldi. Foxy daha yüklenmemiş. Abi Foxy'den niye şeyler çıkıyor? Abi bıçak Foxy'nin kan Foxy adamı kancalamış. Abi bize tek attı. Kaç metre öteye uçtuk. Ben hiç böyle bir ölüm görmedim. Selamünaleyküm. Aa, el feneri var. O ne oluyor? Selam. Abi burası neresi? Aha, burada bir yol var. He. Bizim mekana buradan giriyoruz. Stamina var mı? Stamina varsa sıkıntı. Freddy var. Ama Freddy çok yavaş. Aa, endoskeleton var. Selamünaleyküm. Onun endoskeleton için. O kaç. Ne olur kaç. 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 Ben niye koşamıyorum? Çünkü eğilmişim. Abi ekran burada bayağı sallanıyor. Kapılar çalışıyor mu? Kapı niye çalışmıyor? Gojo'ya benziyor da bu Gojo değil. Aa, kapı kapatma yok.
Ana kapı kapatma yok. Ben böyle bir oyunda. Bu adamlar bayağı kaliteli yapmış. Kapı kapatma olsaymış. Büyük arkadaşlar ben de o endoskeleton şey var Chica. Sadece bende var yok, yüklenmemiş. Abi bu Fox'in ya arkasından böyle sarı renkli flash gibi şeyler bırakıyor. Ama ben kim tarafından öldürdüm? Evet, ben Fox'tan kaçmaya çalışırken. Pardon, ben Freddy'den kaçmaya çalışıyormuşum. Ben Freddy'den kaçmaya çalışırken ölmüşüm. Çok karanlık ortam. Yolu biliyorum. Bunu ben az önce görmüştüm. Şuradan gidiyorduk. Aynen öyle. Orada feneri çok aşağıda tutuyor. Biraz daha yukarıda tutsa şey yapacak mı? O yüzden kafamı böyle kaldırarak gidiyorum. Normal şöyle gitmem gerekiyor da. Abi çok sık. Foxy bana bayağı hızlı koş. Abi Bonnie var. Önümü göremiyorum. Işık yapma. Bu ne abi? Burada bir şey var. He, Robo skinleri ekran sallanıyor. Allah'ım. Foxy var kapının önünde abi. Kaç kaç kaç. Bu arada böyle taraftan gelmek istiyorsanız kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Oh, oh. Freddy var. Freddy var. Bonnie mi? Bonnie'ymiş. Bismillahirrahmanirrahim. Golden Freddy falan filan var mı? Abi ne oluyor? Golden Freddy falan filan var mı acaba? Çok merak ediyorum. Selamünaleyküm. O ne öyle? Aa, Chica galiba. Büyük merkez bende yüklenmedi dediğim gibi. Aa, F kapı açın. Abi önümü göremiyorum. Aa, E'ymiş, E'ymiş. Ben F diye gördüm. Aç, açıl. Açılmıyor. Açıl. Abi, abi, abi 1 v 1. 2, ne oluyor? Elektrikler geldi. Tamam, elektrikler geldi. Elektrikler geldi. Sıkıntı yok. Abi bundan korktum. Selamünaleyküm. Dışarıya çıkacağım ben. O böyle oyuncağı yere düşmüş. Umurumda değil. Açın kapıyı. Ne olur kapıyı açın. Dışarı. Aa, stamina varmış. Ama zıplayınca stamina gidiyor. Nedense. Saçma. Zıplamak da çok da bir işe yaradı. Evet. Yaramıyor da. Abi Freddy çok yavaş geliyor da. Güçlü işte bak. Adamın bir ayağı. Ya, vay Vatçana diyor birisi var. Ay, Foxy diyormuş. Vay Vatçana. Abi. Ay, abi kapıyı açın. Abi kapıyı açın. Kapıyı açın. Kapılar kapanabiliyormuş. Ne olur kapıyı açın. Aç olur kapıyı açın. Aç. Ne olur aç. Ne olur aç. Aa, aa açılabiliyor lan. E bunlar az herhalde ben niye konuşamıyorum da büyük ihtimal arkadaşlar az önce elektrikler kesildi galiba. O yüzden galiba. Abi kapının önünde bir... Aç aç, bu adam bana kapı açtı. Var ya o kapı arkası benim kafama kapanıyordu. Aç şunu. Aç kardeşim.
Aa abi beni dışarıda bıraktılar. Siz nasıl insansınız abi, ne olur bak ben sana şey yaptım açtım. Ada boş verelim ya. Abi adamın gözü vurmuş. Bonnie. Tamam adamı şey yaptık, çalınmadık. Oo. Ne oluyor? Bonnie bir şeyler oluyor. Bir dakika, onu daha yeni gördüm. Bu ne nere? Golden Freddy abi. <laughs> Gel. Bonnie de girdi. Ama kapıyı kapat. Chica da girdi içeriye galiba. Ama galiba endoskeleton ya. Ama Chica herhalde yüklenemedi. Chica oldu herhalde. O kadar. Gerçekten Freddy'ye mi öldüm öyle öyle ya. Evet. Böyle bir yerde doğduk. Burası çok karanlık ve burası bayağı büyük. Buradan çıkıyorduk galiba. Bir dakika abi. Security buraya aşağı döndü abi. Erkekler tuvaletine girelim abi biz. Bu ne lan? Abi biz kayboldum ben. Ben niye kayboldum Allah'ım, buralar neresi? Şuradan gitsem galiba geldim. Aynen öyle gelmişim. Foxy orada. Bu bize yardım... Abi kapıyı kırmışlar. Sen bize yardım ediyor mu? Yok, sen bize yardım etmiyorsun. Golden Freddy. Jumpscare de atmıyor. Bir dakika, yardım ediyor mu? Nereden çıktı? Golden Freddy sen bize jumpscare atıyor mu? Ya bana öyle bakıyorsun? Bakın illüzyonlu. Normal bana doğru bakmıyor aslında. Bunun... Oo! Adam bana mikrofonu soktu. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Hadi bay bay.